Evet. Arılara bakmaya devam ediyorum. on beş günden sonra on dört gün falan oldu. Evet, burada fondon varmış eskiden. Bu kuru fondonları yememiş arkadaşlar. Aslında arı mevcutu fena gözükmüyor ama bunları artık beğenmiyor kuruduğu için. Ben de inadına tutuyorum bunlarla oyalansınlar diye. Evet, burada bir kilogram fondon vermiştik. Bunu da çok az bırakmış. Bu o, diğer zayıf arı bile fazla yemiş. Bu arı bu bir kilogram bitirmediğine göre e, çok şey olmayabilir. Yavru durumu çok iyi olmayabilir. Bir bakalım ne durumda. Şimdi burada çok az bir arı var. Arada biraz sert gibi geldi. Çok az bir balı var. Şöyle bir geri alalım çünkü çarpacak gibi geldi bana. Şöyle bir açalım petekleri. İlk önce heh. Şöyle bir açalım. Evet. Şimdi birinci çerçevede bir şey yok diyelim. İkinci çerçevede evet, burada biraz kapalısı var. Çok azıcık. Fazla bir arısı yok. Dış taraflara doğru ufak tefek günlükler atmış. Burada biraz kapalısı var. Evet, mevcut fazla değilmiş arkadaşlar. Ondan ondan fondonu bitiremiyor. Daha yeni gelişiyor arı. Evet, şurada biraz kapalısı var. Evet. Fazla mevcut olmadığı için fondonu yiyememiş. Evet, burada da bayağı bir kapalısı var yine. Evet, gelişecek arkadaşlar bu da. Gelişecek Allah'ın izniyle. Yalnız bunda bir, bir bakayım ya, günlük görmem lazım. Huylandım çünkü. Evet, günlük gördüm anasını. Bir anasını görsem iyi olur ya. He, anası da buradaymış. Evet, anası fazla büyük değil arkadaşlar. Çok büyük bir anası yok şurada. Tek tük günlük atıyor ama bu eğer bu şekilde giderse bilmiyorum ileride ne olur. Biraz daha bekleyelim. Çok hızlı ilerlemeyecek gibi duruyor sanki. Diğer arıların e, hareketine göre. Burada da biraz balı var. İyi. Kurtarır Allah'ın izniyle.
Tamam, buna şimdi o fondonu tam bitirememiş ama yine buna bir çeyrek, e, üçte bir oranında bir fondon daha takviyesi yapalım. Yine bu fondonları böyle üzerine bırakayım ben. Bunlarla oyalansın. Şöyle bunları ön tarafa koyayım. Şöyle. Bunlarla oyalansın arkadaşlar. Şunlar. Şöyle alta atalım. Şurada biraz parçalar var. Şunları alalım. Şu alta bir atalım. Şimdi buradan bir de çeyrek atalım. Bir de çeyrek atalım buna. Pazar günü geleceğim ben. O zamana kadar idare etsin. İnşallah. Hadi bakalım. Bu arı aslında çok iyiydi mevcutu. Çok mevcut kaybetmiş. Ama inşallah toparlayacak.